Yine Yunus'um balık karnında, Nebi Eyyub'um dertler yurdunda, Mısır'da Yusuf yine zindanda, sabrından bize bağışla ya Rabbi, sabrından bize bağışla ya Rabbi. Filistin'de her gün yine Zekeriya, oğlu Yahya'yla şehit olurlar. Küfrün varını yok etmek için sapanı Davud'u gönder ya Rabbi, sapanı Davud'u gönder ya Rabbi. İbrahim Nemrud'u yenmek üzere, Musa Firavun'u boğmak üzere. Bu şanlı kıyam bugün her yerde, hükmü Süleyman nasip et ya Rabbi, hükmü Süleyman nasip et ya Rabbi. Uğruna ilahi başımı versem, etim kemiğim lime olursam, uftu çukurunda yanıp kül olsam, hakkını ödemiş olmam ya Rabbi, hakkını ödemiş olmam ya Rabbi.